Yeni aldığı otomobile genişletilmiş full kasko yaptırdı. Lüks aracıyla kaza yapan Hasan Tahsin Özkaya kasko engeline takıldı. Aracını on altı aydır tamir ettiremedi.
Burada frene bastım. Fren izlerim burada. İlk önce buradan zıpladım. Büyük bir ihtimalle karteli buna vurdum. Bu ağacı ben yıktım. Yeni bir araç aldım. Genişletilmiş full artı full bir kasko yaptırdım ama başıma gelmeyen kalmadı.
Yoldan çıktığı tarlada sürüklendi. Lüks otomobil ağır hasar aldı. Ancak aracını on altı aydır tamir ettiremedi.
Antalya'ya giderken kaza yaptığım yol burası. Yolda levha falan yok. Yolda gördüğünüz gibi iki üç tane duba var. Ama yol açık. Devam ediyoruz.
Hasan Tahsin Özkaya yaklaşık bir buçuk yıl önce full kaskolu lüks otomobiliyle Afyonkarahisar'da kaza yaptı. İddiasına göre kasko şirketi yükümlülüklerini yerine getirmedi. Ne ona aracının pert bedeli ne de onarım bedeli ödenmedi.
Alkol testimde bir şey çıkmadı. Polis tutanağım ve ekspertiz raporunda da bir eksiklik yok. Her şeyim tam. Mahkeme kararı aracın onarılması makul değildir demesine rağmen kasko şirketi onarım bedelinin üçte birini size ödeyelim diyor. Teklifi bu şekilde.
Özkaya para teklifini kabul etmedi. İddiasına göre kasko şirketine başvuruları da sonuç vermedi.
Özkaya'nın otomobili yaklaşık bir buçuk yıldır serviste yatıyor. Bu nedenle büyük mağduriyet yaşıyor. Sonunda çareyi mahkemede aradı. Mahkemeye başvurmasıyla birlikte iddiasına göre kasko şirketinden çok ilginç bir teklif aldı.
Poliçedeki sorumluluklarını kasko şirketi yerine getirmiyor. Dava açtığımız için de davanızı geri çekerseniz aracın yüzde onunu size verelim. iki yüz altmış bin lira civarında diyor. Bu da benim aracımın onda birine tekabül ediyor. Mahkemeden diyor ve diyor bütün haklarından vazgeç diyor. Bu da kapansın dosya diyor.
Lüks otomobilin tamiri aylardır yapılmıyor. Servis otoparkında bekliyor. Mağdur Özkaya hukuk mücadelesini sürdürmekte kararlı.
Ben sonuna kadar hakkımı arayacağım mahkeme yoluyla. Vatandaşlar da sigorta şirketlerine dikkat etsinler, mağdur olmasınlar. Ben iki seneye yakındır uğraşıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.